Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan Ahmet Emnikleri. Bugün sizlerle bir videosuyla karşınızdayım. Kanalda böyle kendime bir kanal şeyler yani bu biraz daha şu an şu seçmeleri göremiyorsunuz siz. Şuradan da olabilir. Hatta bitiyor şu an 22. bölümdeyiz. Ama şu anda ilk birinci bölümü söylüyorum. Yavaş. Şu an kaçta? Şu an %40. Bugün sizlerle nasıl diyeyim? Artık kanalda haftada 27 gün, haftada birden fazla, mesela haftada 3 gün, belki haftada her gün bir videolar gelebilir. Şimdi bir kanal daha açacağım mı? Bu soru benim için, yani o kanal neye dayanıklı? Oyun kanalı var zaten, senin niye bir oyun kanalı açıyorsun falan demeyin. Çünkü açacağım kanal oyun kanalı değil. Ya şaka kanalı olacak ya da günlük vlog kanalı. Günlük vlog kanalı nasıl olacak? Yani benim de olmayacak da benim kameram var. Almanya'dan getirilmiş. Teknosa'ya Almanya'dan getirildiğini söylemeyeceğim. Ya da belki söylerim. Eğer garantisi de bitmemişse onu garantiye gönderip sesi gelmedi. T300 bine T300 bine öyle bir markası. Yani video falan çekmek için istiyorsanız onu alın. P4'ün fiyatına bak 3000'di. Canon'a baktım. Canon 1000 lira. Yani binde bin şeyle olacak. Bu arada ben kendimi çekmiştim. Canon 30 nasıl çektiniz? EDC ile çektim. O baktım şimdi izledim diyor. 60 FPS hoş olmuyor. Normal kamerasıyla çekeceğim. Normal kayıtlı. Şu an benim bu çektiğimden 1000 kat daha iyi. Aynı bu videoda çektim. Bu bilgisayarım bilgisayarımız falan yavaşladığında nasıl bugün konuşmalarım yani kısa olmayacak. Bu YouTube'da canlı başlatamıyorum. Bu olay çok sıkıldım. Canlı bir şekilde yazmıyor. Ben de böyle web kameramdan yapıyorum. Eğer başka bir şekilde falan olursa bana söyleyin.
Yani burada niye böyle yani böyle yani kanalda böyle bak en son bakalım bir şöyle en son 6 gün olmuş. En son duyuru videosunu dünkü attığım duyuru videosunu sanmıyorum. Ondan sonra gün video 2 hafta önce gelmiş. Soru cevap duyurusunda hiç sorular gelmedi. Yani bilmiyorum kaldı. Yani böyle işte hakkında da bir bakayım. Hala 6 abonedeyiz. Ya da ne bu ülkeyi şöyle yapıyorum. Bu arada arkadaşlar bu para meselesini diğer şeylerde de söyledim. Yani para meselesi belki ben para için bazıları kısa bu para için yapıyor, ben bundan abone çıkıyorum falan. Ben parayı almayacağım. Yani alacağım. Ama bu mesela para aldıktan sonra YouTube şeyini bırakmayacağım. Nasıl bırakmayacağım para için çalışıyorsun falan diyenler olabilir. Ben alacağım yine PayPal kartımı falan. Yani bunu nasıl alacağım benim halim ve şöyle halim maddi konularda yardımcı falan olmuşlar daha küçüksün onlar sana. Bu yani sana ne zaman yardım ediyor? Sen küçükken sana yardım ediyor. Belki sen bilmiyorsun. Yani ben de şimdi yani yapmaya çalışacağım. Yani bunu da ben istiyorum. Kendi ihtiyaçlarım. Parayı ben ne için alacağım? Yine böyle web kamerası falan, bu rotation şey almak için, yeni bilgisayar almak için. Şöyle bir ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ya ne çıkıyor?
Çıksana lan. Çık. Oh. Ya. Önüme bir şeyler çıkıyor saçma sapan. Git. Lan. Ya gitsene. Ne yaptığımı bilmiyorsunuz. Artık bunu görüyorsunuz ve ne yaptığımı biliyorsunuz. Çık. Anladım. Ya ne yanlış oldu? Çıkmadım. Allah.
Şarkının ismi DJ Snake Li John Dom Forward. Bunun görselle birlikte izleyelim. Böyle. Yoruldum.
2 dakika oldu oynadım. Çok yoruldum. Arkadaşlar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Onsuz.